Bazı sabahlar gördüğümüz bir rüyanın yoğunluğuyla uyanırız. Derin, çok katmanlı bir mektup gibidir bazı rüyalar. Vakit ayırıp demlendire demlendire okunmayı hak ederler. Bugün aslında başka bir videoyla karşınızda olacaktım. Ama gördüğüm rüya öyle güçlüydü ki tüm planları kenara attım. Çünkü o rüya bana şimdi bu konu konuşulmalı dedi. Elbette rüyam konuya sadece bir giriş kapısı olacak. Biz Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişiyle birlikte hepimizin hayatında başlayan derin bir içsel süreci konuşacağız, değerlendireceğiz bu videoda. Kadim semboller, aile aktarımları, içsel temizlik, içsel çocuğumuz, annelik ve duygusal güvenlik ihtiyacı. Tüm bunlar şu günlerde sizin de gündeminizde olabilir. Gelin birlikte bakalım. Bakarsınız komşuda pişer, size de düşer. Merhaba. Dediğim gibi bugün için bambaşka bir konu hazırlıyordum size. Haklı olmak mı, mutlu olmak mı sorusunu sordum ve bu başlık altında birlikte biraz demlenelim, kendimizi gözden geçirelim istedim. Böyle içsel gündemime bir şey düştüğü zaman ben hemen not alırım ve bu konuda neler konuşabiliriz diye zaman içinde düşünürüm. Video başlıklarını içerideki gündemden seçmek her zaman yüksek oranda ilham vaat ediyor. Daha kolay akıyor. Ama dün gece gördüğüm bir rüya tüm hazırlıklarımı bir kenara sıyırdı ve kendini masanın ortasına koyuverdi. Tümüyle güçlü arketipsel sembollerle nakış nakış dokunmuştu. Bu rüyanın etkisinde uyandım ve bu büyük veri havuzunun içine heyecanla daldım. O da bana içeriden ne haberler ne haberler aktardı. Üzerinde 1,5 saate yakın çalıştım. Sembol sembolü, olay olayı getirdi beraberinde ve nihayet gökyüzündeki transitleri hatırlamayı akıl edebildim. Jüpiter-Satürn kavuşumu yaşıyorum kendi özelimde. Gökyüzünde bu kavuşum yaşandığı zaman buna büyük kavuşum derler. Bu gezegenlerden biri yayılmayla, diğeri daralmayla ilgili. Biri inançlarla, anlamla, diğeri sorumluluklarımızla, disiplinle ilgili. Jüpiter kısa bir süre önce Yengeç Burcu'na geçti. Benim Satürn'üm de Yengeç'te, Güney Ay düğümüm de orada. Üstelik 8. evde yerleşmiş durumdalar. Öyleyse bu geçişin benim hafızamda en derin yerlere dokunmaması, kadın atalarımdan bana kadar gelen dişilik, annelik temalarını karıştırmaması mümkün değil. Zaten rüyam tamamen bu arketiplerle örülüydü. Rüyamda aile büyüklerimden bir kadının evindeyim. Bu kadın narsist bir kocayla ömrünü tüketmiş biri. Onun evinde temizlik yapmak istiyorum ve rüya boyunca da temizlik bezlerini arıyorum.
Tabii bu sırada türlü türlü kişilerle karşılaşıyorum. Her biri bir sembol ve bir arketip gibi. Yani insanlığın ortak hafızasından aktarılan içsel şemalarla konuşuyorlar sanki. Bilge kadın, anima animus, gölge gibi. Rüya boyunca bana çok güçlü karşılaşmalar yaşattılar, kilit mesajlar aktardılar. Temizlik bezlerini her yerde aradım. Bazı alakasız kişilere sordum ve onlardan yanıltıcı cevaplar da aldım. Ve nihayet temizlik malzemelerinin nerede olduğunu doğrudan evin sahibine sormayı da akıl edebildim. Yani rüyama giren ve ailemin soyundan karmik kadın bilgeliğini bana kadar taşıyan bir sembol olarak görünen o kadına. Ve o ana kadar nasıl düşünemediysem bezler tabii ki banyodaydılar. Ama banyonun içinden inilen bir bodrumda olduğunu söyledi bana. Şimdi bunları neden böyle uzun uzun anlattım? Çünkü çok belirgin sembolleri ve rüya takibini bir ölçüde de olsa sizlerle paylaşmak istedim açılışta. Elbette bununla da kalmayacağız. Jüpiter yengeç sürecini ve her birimizde hafıza, duygusal güvenlik ve içsel anne ile ilgili nereleri tetikleyebileceğini de konuşacağız bu videoda. Rüyalarımızda ev bilinç dışı yapıyı temsil eder ki hem bilinç dışı hem de ev bizi yengeç bilincinin içerdiği temalara götürür. Gördüğümüz evin şekli, yapısı, bunlar da bize çok şey söyler. Mesela benim dolaştığım ev çok genişti. Koridorları, geçiş alanları boldu. Birbirinden bağımsızmış gibi görünen pek çok alanı içeriyordu bu ev. Bir bakıyorum geniş bir mutfaktayım. Bir bakıyorum üzerimde bir erkek ceketiyle merdivenlerden iniyorum. Bir bakıyorum bekleme odası gibi bir yerdeyim. Bu yapı bilinç dışının karmaşıklığını söyledi bana. İçsel katmanlarını gösterdi. Bastırılmış ya da unutulmuş yönlerini anlattı. Diğer taraftan temizlik bezlerini ararken bu kadar çok insanla karşılaşmam ve her biriyle nasılsa ilginç diyaloglar yaşamam da çok çarpıcıydı. Çünkü bu diyaloglar sırasında bana anahtar gibi gelen mesajlar ilettiler. Öyle laf arasında geçen şeyler ama katman katman açılabilecek kelimelerdi bunlar. Şimdi benim kendi rüyamdan çıkardığım şudur. Yüzeysel olarak içsel bir dönüşüm sürecinin çok kritik bir aşamasındayım ki gerçekten de öyle. Atalardan gelen kadınlıkla ilgili birçok acı ve yükü anlamaya çalışıyorum. Bana kadar geldiyse benim de payıma düşenler var demektir. Bilinç dışı bir temizlik yapıyor. Erkek egemen kalıplara karşı alan açıyor. Bastırılmış yönlerini fark ediyor. Ve ruhsal anlamda aşağılara inip gerçek malzeme ile yüzleşmeyi öneriyor.
Aslında şu sıralar bütün dünya benzer bir süreçten geçmiyor mu? Kadın olalım, erkek olalım hiç fark etmez. Hepimiz eril düzenin hüküm sürdüğü, giderek keskinleştiği bir dünyada baskı altındayız ve acı çekiyoruz. Bu baskıyı yaratan şey aşırı eylemsellik, rekabet, hırs, otorite ve savaş. Ayrışma acıyı getiriyor. Kadın olalım, erkek olalım. Her birimiz bu düzende mağduruz. Yaşananları hiç anlamlı bulmasak da düzen bizi bir şekilde içine çekiyor ve oyununa dahil ediyor. Dışarıda bunlar olurken içeride yüzleşmemiz ve dönüştürmemiz gerekenler de hiç farklı değil. Eril yanımızın hoyratlığı, dişi tarafımızın ihmal edilmişliği. Bunları buluyoruz. Bu tablo elbette ilişkilerimize de yansıyor. İçinde yaşadığımız dünyanın haline de yansıyor. Eril taraf hoyratlaştığında, dişi yanlarımızı baskı altında tuttuğunda şefkat, merhamet ister istemez örselenir. Doğal olarak da duygusal güvenlik ihtiyacımız yükselir. Jüpiter Yengeç sürecine gelince, yeni başlayan bu geçiş bir yıl kadar sürecek. Jüpiter Yengeç burcunu sever çünkü burada yücelir. Duygusal ve ruhsal güven duygusunu anlatır bize. Bunu yaşayabileceğimiz ideal ortamı vurgular. Aile gibi, vatan gibi, ana kucağı gibi. Tabii bunlar arketipin potansiyel olarak taşıdığı idealler. Her birimizin yaşam yolculuğunda dokunduğu yere bu temaları elbette taşıyacak ama farklı farklı şekilde. Mesela benimkini az önce birazcık anlattım size. Satürn'le birlikte çalıştığı için duygusal güvenliğim için almam gereken sorumlulukları da hatırlatıyor. Yapmam gereken temizliği adeta dayatıyor. İçeride disiplin istiyor. Ayrıca bu kavuşumun konumu gereği bunun köklerimle de bağlantısı olduğunu vurguluyor bana. Kolektif sorumluluklarımı da hatırlatıyor. Çünkü kimse kaderinden kaçamaz. Yaşam derslerini askıya alamaz. Elbette sizde farklı çalışacaktır. Ama gelin genel bir değerlendirme yapalım. Bu transit içsel yolculuğumuzda nasıl bir etki yaratabilir? Hangi ihtiyaçları uyandırabilir? Tekamül için hangi adımları atmamız gerekebilir? Bunlara birlikte bakalım. Jüpiter yani gökyüzündeki büyük iyicil Yengeç burcundan geçerken Ay tarafından yönetilen bir evde misafir oluyor. Önce bunu bir kenara koyalım. Ay hafıza demektir, duygularımızdır, anne arketipidir, ailedir, yuvadır, vatandır. Dolayısıyla kendimizi duygusal olarak güvende hissettiğimiz alanlara vurgu yapar. Jüpiter'in yengeç yolculuğu duygusal, içsel ve ruhsal büyümeyi isteyecektir bizden. Bu kesin. Bu dönemde iç dünyamıza yönelişimiz de yoğunlaşacaktır. Ne sebeple? Duygularımızla yüzleşmek için.
Bu süreçte duygularımızı bastırmak hiç iyi bir fikir değildir. Çünkü duygular bir şelaleyken onları bastırmaya çalışmak büyük direnç yaratır. Sel olur taşar, bizi de önüne katıp sürükler. Bu dönemde köklenme, aidiyet, duygusal güvenlik, ailevi temalar gündemimize düşebilir. Hem içsel hem dışsal alanlarda. İçsel ihtiyaçlarımızı ihmal ettiysek fakirliğimizi mesela yüzümüze vuracaktır. Şöyle düşünebilirsiniz. Jüpiter anlam ve inançlarla ilgili bir arketip, yani içsel bir şema ve kendi ideal vaadini gerçekleştirmek için oyun kuracak. Ama dokunduğu yerde her ne varsa ona göre bir oyun kuracak. Şu an içinde bulunduğumuz zaman dilimine bakacak olursak sıcak savaş gündemde. Doğal olarak güvenlik büyük mesele herkes için. Vatanseverlik duyguları da yükseliyor. Ama savaş devreye girince keskinleşip gölge çalışmaya başlıyor. Aşırı milliyetçiliğe evriliyor. Jüpiter'in ideali dünyanın bizim vatanımız olduğu. Ama insanlık onu parçalayıp içinde ayrı ayrı vatancıklar, yani ayrı güvenli köşeler yaratmaya çalıştığı noktada elbette gölge çalışıyor, birbirine düşürüyor insanları. Sonuçta hiçbir yerin yeterince güvenli olmadığı bir dünyada yaşadığımızla yüzleşiyoruz. Sınırlar bizi bu şekliyle güvende tutmaya yetmiyor. Lütfen beni yanlış anlamayın, bir ütopya tarif etmiyorum. Kolektif maceramızdan arketipler eşliğinde bir kesit okuması yapıyorum. Biz ayrıştıkça güvenlik sorunu büyür. Merhamet ve şefkat uzaklaşır. Bu hakikatin yansımasıdır. Her alanda bunu yaşarız. Hakikat en küçük birimden en büyük yapılara kadar bütün düzene hakimdir ve kendisini açığa çıkarmak için en doğru oyunu kurar. Dolayısıyla olan doğrudur. İnsanlığın büyük yüzleşme için bunları yaşadığı bir ölçüde doğrudur. Daha önce de defalarca söyledim, kolektifte yaşadıklarımızı kontrol edebilmek çok daha zordur. Peki bireysel olarak nelere dikkat kesilmeliyiz? Bu süreçte ne yaparsak işe yarar? Bir kere ruhsal rehberliğimizle bağımız güçlenir. Bunu değerlendirin derim. Benim bu sabah yaptığım gibi. Jüpiter bu konumunda duygusal zekamızı büyütecektir. Bunu kullanın. Bu konum ayrıca aile karmalarının şifalanmasını da destekler. Kendi annenizle, anneliğinizle yüzleşmek için daha cesur ve hazır hissedebilirsiniz. Desteklenebilirsiniz. Bu arada hep söylerim, yengeç benim çok tedirgin olduğum bir bilinçtir. Çünkü geçmişte yaşamaya çok meyillidir. Kurban psikolojisine çok meyillidir. Bugün için planladığım ilk videoda bunları uzun uzun anlatacaktım aslında. Çünkü haklı olmak uğruna mutlu olmayı ertelemek çok yengeçvari bir tutumdur. Duygularda boğulmak, küsmek, geçmişte yaşamak, hayattan hep alacaklı olmak ve bu sebeple bir türlü bugüne odaklanamamak.
Bunlara dikkat edin. Alacaklarınızı dışarıdan tahsil edemeyebilirsiniz. Etseniz dahi tatmin olmayabilirsiniz. Bu süreç kendi içinizdeki çocuk yanınızla, doğduğunuz evde yaşadıklarınızla ilgilenmek için çok anlamlı görünüyor. Ve tabii yanı sıra atalarınızla ve duygusal mirasınızla. Duygusal miras hep belli yerlerde kesişir. Özdeğer duygusunda, kendine şefkat gösterme becerisinde ve yeterlilik sorununda. Eğer bu dönemde yetişkin aklınızla ve elbette ki yetişkinlere özgü bir tavırla içinizdeki çocuğun dertleriyle ilgilenirseniz, onun arkasında durursanız güzel sonuçlar alabilirsiniz. Gökyüzü sizi destekleyecektir. Çünkü her yengecin içinde karşıt burcu olan oğlak vardır ki o da bize yetişkinlikten, kendi sorumluluğunu alarak ilerlemekten, kendin olabilmekten bahseder. Anne babalarımızdan, atalarımızdan miras aldıklarımız dönüştürülmek içindir, emanettir. Sonrasında kendi içsel yapımızı kurarken ve kendi tavrımızı oluştururken bunlardan bir bir özgürleşmemiz beklenir. Güçlenme de bununla beraber gelir hayatımıza. Duygularla yüzleşmek derken neyi kastediyorum? Duyguları bastırmak ve geri göndermek de sağlıksızdır. Onların dümen suyuna kapılıp boğulmakta. Kırılganlık, kabuğuna çekilmek, bunlar içe dönmek anlamına gelmez. Bunlar içinizdeki çocukla baş başa verip ağlamakta ve kendinize acımakta olduğunuzu ifade eder. Bağımlı ilişkiler kurduğunuzu, özgürleşemediğinizi de anlatıyor olabilir. Jüpiter Yengeç'te duygusal güvenliği sağlamak için az önce de söylediğim gibi dokunduğu ortama uygun bir oyun kuracaktır. Bu ne demektir? Güvensiz alanlarımıza yüklenebilir. Eğer varsa bunları büyütebilir. Geçmiş travmalar, hatırlanmayan ama hücre hafızasında yaşayan duygular bu dönemde yüzeye çıkabilir. Bu dönem onları bastırmak değil, duygu kalıplarını fark etmek için verimli şekilde kullanılmalı. Aile yönetilen yengeç, içsel anneliği, anne arketipini de anlatır. Kendimi neyle besliyorum? Bu soruyu sormak anlamlı olacaktır. Kendime şefkatle yaklaşabiliyor muyum? Kendime duygusal bir yuva kurabildim mi? Eğer şefkati, onayı, beslenmeyi hep dışarıda arıyorsak ve doğal olarak hiç gelmiyorsa, şimdi iç kaynaklarımıza yönelmek için doğru bir zaman. Tabii içerideki kaynakları kuruttuysak açıkları bulup kapatmak da önemli. Bu konunun ayrıntıları için sizi kanalımda bulunan bir oynatma listesine yönlendirmek isterim. Çünkü çok uzun bir konu. Linkini açıklamalara bırakıyorum, bu videonun açıklamalarına. Listenin adı da Geçmişin Yükleriyle Yaşamak.
Bu haftalıkta benden bu kadar. Kendinizi çözümlemenize yardımcı olabilecek eğitimler ve atölyeler düzenliyorum. Ayrıca eğer bireysel çalışmak isterseniz danışmanlık da veriyorum. Danışmanlıkları nasıl yürütüyoruz? Kahramanın yolculuğu ve arketiplerinizin ışığında bireysel görüşmelerde astrolojinin bilgeliğinden de yararlanıyoruz. Karşılıklı değerlendiriyoruz. Yaşam yolculuğunuzu, döngülerinizi incelemek için siz de bana yazabilirsiniz. Bu videonun açıklamalarında WhatsApp iletişim hattım var. Bunun üzerinden mesaj atarak bana ulaşırsanız en doğru seçenek olacaktır. En direkt. Elbette Instagram hesabımdan ve e-mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Hepsinin bilgisi videonun açıklamalarında bulunuyor. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.